Herkese selamlar. Bugün nasıl enerjiniz? İyi mi?
Yapmayacağım şeyleri yapmayacağım.
Herkese merhaba. Yayın öncesi doğru bir nefes alıyorum. Bilmiyorum aldım mı almadım mı ama hepinize tekrar merhaba. Bugün konumuz doğru kaş alımı. Kaş alımı doğru yapılırsa nasıl yapılmalı? Tasarımla farkı ne aslında? Biraz bunu konuşalım istiyorum. Yanı sıra özellikle sosyal medyadaki bazı akımları değerlendirelim. Şimdi bir takım uygulamalar var. O uygulamalarda özellikle yüz şeklinize göre kaşınızın nasıl olması gerektiğini gösteriyor. Birçok işte make-up artist ya da ünlü veya o uygulamayı kullanan arkadaşlarımız da çok güzel videolar çekmişler. Şahane içerikler. Tabii ne kadar doğru uygulamaların verdiği ya da önerdiği kaş şekli, biraz bunu değerlendirelim. Bununla ilgili de benim küçük bir fikrim var. Onu sizlerle paylaşayım istiyorum.
Rüyacığım gel, yüz şekline göre kaşını tasarlayalım. Gel gel.
Kaş aslında hepimizin yüzündeki en önemli ifade unsuru. Benim videolarımı sıklıkla izliyorsanız zaten bu cümleyi çok sık sık duyuyorsunuzdur. Şimdi öncelikle şu uygulamalara ithafen birkaç bir şey paylaşalım sizlerle. Şimdi uygulamayı açıyorum. Hadi bakalım bu akımlar neymiş? Çok saçma.
İzleyelim.
Hadi bakalım bu akımlar neymiş? Öncelikle ben kendi yüzümde bir deneyeceğim. Hmm, yüzüm oval mi bir bakalım. Kare değil. Ama kare de olsa zaten bu kadar kavisli olmamalı ve buruna yakın bir başlangıç olmaz. Oval mi bir bakalım. Kaşım ovalse de tabii ki bu çok doğru değil. Çünkü yine burada çok yukarı almış ve başlangıcı çok aşağıda. Ay, gittikçe kaş aslında yüz ovalleştikçe kaşı daha kavisli yapmış. Ee, çok anlamlı gelmedi bana. Yani hemen hemen aslında aynı. Sadece e, kare olan da bir parça düzleştirmeye çalışmış ama e, özellikle şunda bile gösterebiliyor muyum? Gerçi yüzümü şöyle bir ekran kaydı almaya çalışacağım ama bir fotoğraf alabilirsem. Mesela yine karede bu kadar uzun olmamalı. Kaş uzunluğunu çok fazla almış. Bir de tabii bence bu uygulamanın sıkıntısı şu. Yüzünüzü tam algılamıyor. Bak mesela bitimin nereye kadar vermiş göremiyorum. Şöyle oval miyim acaba bakayım. Bu arada benim kaşımın orta yani başlangıç noktası doğru. Sadece alt kısımları biraz boş. Onu zaten biliyoruz ama bu tip uygulamalara bakarak da değerlendirirsem bence geçemedi sınıfı. Çünkü sebebini söyleyeyim. Burada Kaşı hani bu şekle göre ya da onların belirlediği şekle göre aldırdığınızda ya da şekil verdiğinizde diyelim, genelde hepsinde müthiş kalın ve başlangıcı burun çatısına yakın. Yani bu çok doğru olmaz. Aynadan göstermek istiyorum ama bu mümkün olacak mı? Mesela şurada hepsi şöyle burnun şu alanına doğru gelmiş ve alttan çok daha yukarı doğru geçmiş. Yani eğer burnun şu başlangıç kısmı ya da çatısına yaklaşırsak zaten çok kızgın ve öfkeli görünürüz. Kaşın altını doldur demiş ama şu kısım neredeyse göz kapağına kadar doldurmuş. O yüzden bana kalırsa çok gerçekçi değil. Evet, genel bir fikir verebilir ama doğru mu? Kesinlikle hayır. O yüzden kesinlikle bir kaş tasarımı yaptıracaksınız. Yüzünüzün anatomik yapısına uygun anatomik bir tasarım yapılmalı. Kaşın yoğunluğu da önemli. Kaşlarınız zaten seyrekse dört D kaş tasarımı yaptırmalısınız. Kıl efekti verilerek doğru ve doğal bir uygulama yapılmalı. Onun haricinde zaten kaşlarınız yoğun ve fazlaysa tasarım dahilinde de onları almak ve o şekilde ilerlemek doğru. Erkek ve kadında özellikle yoğun kaşlarda yapılan kaş tasarımı biraz daha riskli. Hani yoksa yerine yerleştirmek çok daha kolay ama fazla ve yoğun olanı doğru şekilde planlamak en zoru. Hele ki böyle oval kaştan düze geçmek, düzden ovale geçmek daha riskli. O yüzden bence bu tip uygulamalar sadece sempatik bir içerik olabilir. Haricinde uzman görüşü olarak değerlendirilmesini doğru bulmuyorum. Özellikle erkek kaşlarında alınan yerlerden bir daha çıkmaması için de yapılan özel teknik epilasyon uygulamaları tercih edilmeli. Bu anlamda da marka tescili ve patenti alınmış özel cihazlarla merkezimizde yaptığımız bu işlemlerle kaşa ve kaşın alt kısımlarına yapılan özel epilasyonla kalıcı olarak tekrar çıkmasından kurtulabilirsiniz. Ama kadınlar için tasarımda özellikle ve özellikle doğru renk seçimi ve doğal kıl efektleri ön planda. Dediğim gibi bu tip uygulamaları her zaman çok sempatik içerikler olarak görüyorum ama doğru kaş nasıl alınır, kaşınız nasıl olmalı fikri tamamen uzman görüşüyle verilmesi gereken bir cevap bana kalırsa. Ha, bu arada bir filtre daha var. Şimdi kızlar hatırlattı. Bir de onu denemek istiyorum. Açalım hemen. Bu efekti kullan dedim. Evet, burada baktığımda kaşımın genel ana hatları nasıl onu değerlendireceğim. Benim kaşlarım biraz ince. Yoğunlaştırıyorum ama haliyle yapısı da çok çok ince, tüy gibi olduğu için istesem de kalınlaşmıyor. Uygulama yaptırabilirim belki, kalıcı makyaj uygulaması, ama tercih etmiyorum çünkü ben böyle seviyorum. Yani böyle olması beni mutlu ediyor. O anlamda aslında kişinin tercihleri de önemli. Akım olmasından ziyade kendini nasıl iyi hissettiğinde değerlendirmek bence önemli e, detaylardan biri. Şimdi buraya baktığımda aslında benim kaşlarımın e, anatomik olarak yüz yapıma çok uygun olduğunu görüyorum ki gerçekten de öyle, demek ki ben bu yüzden mutluyum. Bakın başlangıç kısımlarım, Kavis kısmım ve kaşımın bitişi aslında şaka gibi. Yani gerçekten herkesin neden kaşınız çok ince ya da kaşınızın şekli mi farklı dediğinde burada biraz ispatı oldu ama uygulama bence daha doğru. Hani diğerine göre. E, alt kısımlarını biraz doldurmalıyım fikrine katılıyorum ama bu kadar değil. Mesela burada üstü de göstermeliydi bence eğer böyle bir fikri varsa bunun. Neden, neden sadece altı çizmiş? Üstteki kalınlığın nereden ol-, olduğunu gösterse biraz daha efektif olurdu. Ama yine de doğru değil. Çünkü benim göz kapaklarımın da e, aralıkları birbirinden farklı. O anlamda sadece e, çatı, başlangıç ve bitimi değerlendirmek açısından doğru diyebilirim. Ama yine söylüyorum ki tamamen uzman görüşü alınarak doğru planlamayla buna karar vermek gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden her zaman size uygun olan için doğru fikri uzmandan alın ama biraz da sizin ne hissettiğiniz, nasıl beğendiğiniz de önemli. Ben bugün böyle beğeniyorum. Bakarsınız yarın öbür gün gerçekten çok daha başka bir işlemle çok daha keyif alabilirim. Özellikle kaş dediğimizde yüzün ifade unsuruysa ama bununla beraber bizim biraz da hayata bakış açımız ve neyi nasıl görmek istediğimiz de önemli. O yüzden bunları tatlı bir içerik olarak görmekten vazgeçmeyin. Mutlaka bir uzmana danışın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İçerik sizi mutlu ettiyse, bir fikir verdiyse lütfen yorum yazın. Farklı içerikler merak ediyorsanız da yine yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.